Sesler. Yok demiş şey, ses tellerinin titremesiyle çıkan sesler ve titremeksizin çıkan sesler. Misal B dediği zaman B, ses teller biraz titriyor değil mi? B, B, D, G, böyle kulakta sanki bir şey titreme var. V, Z, B, D, G. Misal stimmlos'ta titremeksizin de P, T, K, F, S misal. S dediğiniz zaman hiçbir titreşim hasıl olmuyor. S, F, K, P, T hiç yok değil mi o titreşim? Sonra besondere Laute in verschiedenen Sprachen. Einige Sprachen haben Laute, die es in anderen nicht gibt. Die es in anderen nicht gibt. Bir takım şeyler diyor. Harfler, diğer dillerde olmayan işte harfler vesaire. Da demiş. Da, lu, di Arapçadaki ka vesaire. Şimdi Lautveränderung im Laufe der Zeit. Buna da her neyse tamam kardeşlerim, arkadaşlar buraya kadardı. Ama bir şey eksik sanki. Şuna geleceğim. Evet yani bakın bir dil öğrenirken ben misal hangi dile başlarsam başlayayım. Misal İspanyolca'da 3 hafta intensif kursa katıldım. Volkshochschule deniyor burada. Halk okulu mi denir acaba? Halk okulu, halk üniversitesi vesaire. Orada öğretmenimiz, benim şahsen öğretmenim Kübalı bir Carlos muydu? Roberto mu? Carlos denen Carlos isminde bir Kübalı öğretmenim vardı. Yani dolayısıyla bu videodaki gibi bu Hindistanlı kızcağızın, çocuğun konuşması gibi ana size o dili öğreten şahıs, kişi ana dili olması gerekiyor aslında. Veya yani o dili, o harfleri, o sesleri zapt edebilmeniz için. Sağlıklı bir şekilde duyup, işitip, taklit edebilmeniz için. Mesela bu çocuk istediği kadar yani bir insan istediği kadar bunu öğrenmeye çalışsın değil mi? Bu çocuk gibi konuşmayı öğrenmeye çalışsın. Çok zor. Taklit etmeniz gerekiyor. İmite etmeniz gerekiyor. Yani misal Pakistan, Hindistanlarda şey var değil mi? Misal hangi sesleri kullanıyorlar? D, D, D var. Bizim D'miz gibi değil misal değil mi? D. D var biraz. Onlardaki D biraz daha farklı. Sanki biraz daha arkaya doğru, içeri doğru bir D var. Biraz daha kalın. Yani öyle taklit ede ede Hindistanlar gibi İngilizce konuşabilirsiniz.